Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu güzel birlikte normal bir şekilde kupa kasıyoruz işte, normal, gayet normal. Belki ara sıra da bir şey yumurta veya star drop açarız. Umarım onlardan bir şey çıkar. Bu serinin adı ise seksen bin, yani seksen bir seksen bin kupa olma. Ya işte ara sıra yayın da yapacağım. Tabi elli abone olursak. Neyse. Şuradan ilk önce topladıktan şu iki yeniyi alalım. Tek hesaplaşma. Ee, ya benim Dynamike'ım kupa düştü. Bir oradan bir kupa alalım. Umarım Dynamike girmişizdir. Evet, Dynamike tamam, okey. Bot, oo çok iyi bot geldi. Şuradan şöyle hop. İyimsiz için özür dilerim. Biraz kötü eğimliyimdir. Hop şuradan okey. Arkadaşlar bu arada ben bilgisayardan da yayın yapmayı, yayın diyorum. Video çekmeyi düşünüyorum. Ama bilgisayarda nasıl video çekeceğimi işte bilmiyorum. Bu arada şu an savaşın arasındayım ve iki bin canım var. Hop, şöyle zıplayalım. Hop, olmadı. Ah, Allah kahretmesin. yedinci sıra olduk. Neyse. Şu dört yüz kupa yapayım ben Dynamike, sonra görev yapacağım. Ben bilgisayardan e, işte Minecraft'tır falan video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü Minecraft'ım var. Tabi orijinal değil. Olsun işte onlardan bir tekli survival, işte modlu survival. Fark etmeyen içerik çekeriz. Hop. Ama ben yani Miko ya. Çok kötüyüz. Geçenler, geçen akşam şey videosu çektik. Ee, Louis kasıyoruz. Hatta yanımda birkaç arkadaşım daha vardı bu arada, öldük. Neyse boşverin. Meğersem bu e, Mobizen tek mikrofon, yani sadece tek mikrofon olması gerekiyormuş. Biz de tabii bunu bilmediğimiz için ben direkt videoya video çekmeye başladım. Neyse işte çekiyoruz. yirmi, yirmi iki dakika falan oldu böyle, bayağı çekmişiz. Neyse sonra işte böyle bir baktım ben videoyu izliyorum, tamam mı? Sonra bak konuşmaların geçtiği yerde en bağırdığımız anda bile sesimiz çıkmamış. Bu yüzden de videoyu iptal etmek iptal etmek durumunda kaldım. Aga. Hop. Şöyle zıplayıp vursam tamam.
Aldım. Çok iyiyiz. Şuradan zıplayacağım. Şuradan double jump atmaya çalışıyorum bu arada. Neyse. Ya. Ara zıplayayım da oraya kadar. Şuradan olmadı. Ya Allah kahretmesin Carl ya. Neyse en azından şunu dört Dynamike dört yüz kupa yaptık. Ve Star Drop açıyorum. Süper Ender. beş yüz beş yüz elli. Tabii sekiz binden sonra dokuz bin, dokuz binden sonra on bin diye gidecek. Şimdi bakalım. Bir de bütün karakterleri on rütbe yap, on rütbe yapmaya çalışıyorum. Ee, Grom var, Emz var. Emz daha iyidir. Şuradan bir tane seçeyim. Gözüm kapalı. Hello. Bu etkinlik takımlar halinde oynanamaz. Ben takımdaymışım. Gözlerimi kapadım şu an. Hop. Duello geldi. Duello iptal ediyorum. Şurası. Evet, savaş topu. <laughs> Kesinlikle hile yapmadık. <laughs> Neyse. Şimdi basıyorum. İki, iki kazanmadan sonra yumurta açacağız. Bir taktiğim var. Üst alt yan yan. Boşver, taktiğimi görürsünüz. Umarım o taktik işe yarar. Kendim uydurup. Pas. Pas. Bir boş ver, pas atma, gol at. Tamam. Hello Kitty gol attı. Şöyle yapsak. Alt alt alt. Dik bana, dik bana. Helal. Ve gol. Çok maç hızlı bitti. Galiba hiç kimse kill alamadı bizim takımdaki. iki bir sıfır aynı. Ben ah be, tekrar oynamam çok. Ve son bir kupa. Emz'in on kademe olması için bayağıdır uğraşıyorum. Arkadaşlar kirli ses çıkmış olabilir. Çok özür dilerim.
Yedik golü. Şuraya gidiyorum. Oy. Gider misin canım Lili? Bak şu Frank'in mutasyonu bayağı güzelmiş ya da yedik golü yine. Yemedik. Yemedik. Carl uzaklaşır. Carl adam her ikisinin de canı çok düşük. Tuttum. Tuttum bas. Ama bu sefer galiba hiç kimse tutamayacak. Pardon. Tamam. Sıkıntı yok. Mükemmeliz. Aşırı iyiyiz. Aşırı iyiyiz. Hop. Şunu bil ki Emz'in kendi alanında asla yenemez. Aa, kill ona yazıldı. Çok garip. Arkadaşlar bu arada arkadan Minecraft şey oynuyor, oynuyorum diyemem de yani. Minecraft açık. Oynamıyorum. Yüklenmesini bekliyorum ve hala yüklenmedi ve yedik golü. Aga be. Bir kupadan mal olduk. Devam edelim. Devam edelim. Hiç sıkıntımız yok. Çok. Ve galiba bot geldi. Şuradan aldım ben topu, yürüyorum. Sal topu. Ya sal sen topu. Ne güzel gol bana yazılacaktı ya. Ya of ya. Lan. Ben de ve gol. Ve yıldız oyuncu seçildik. Ve artı on K D. Ben de oynamak istemiyorum. Bir işim var. Evet. Şak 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 şak. Ah be, taktiğim işe yaramadı. Evet, yaptık on kadememizi. Şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Arkadaşlar başka oyuna mı geçsek ya? Yapacak bir şey bulamadım ki. Neyse başka oyuna geçmeyelim. Yine on kademeden devam edelim. Angela oynamak pek de canım istemiyor ya. Grom oynayayım. Şey için yani Grom oynayayım dedim.
Allah. Bizi paramparça edecekler gibi duruyor. Üçlü attı. Üçü de isabet etti ve orada Edgar var. Ben gönderiyorum Edgar'a bayağı bir top. Uzaklaştırdım. Ya Allah. Kesin var ya gol at. Gol atmayacaktım yani şey için adam gelmesini bekleyecektim. Şimdiden. Koş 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 koş. Ya Lili Allah kahretmesin ya. Ya Lili ya. Ne güzel iki rakip de öldüydü. Arkadaşlar geri geldim ve baskın yedim odaya. Yenildik maçı olsun. Şunu şuraya yerleştirdim o yüzden şart. Neyse arkadaşlar şimdilik bu kadar olsun. Birazcık zamanım yoktu. Ee, öyle olsun şimdilik. Hadi görüşürüz.